Bazen sadece bir çıt sesi duyarsın. Bu sesi duyduğun zaman da gitmen gerekir. Bu bazen bir eşyadan gelir. Bazen üçüncü bir şahıstan. Çünkü kader. Bazıları abajur alır evlerine. Bazıları da portatif bir lamba taşır yanında. Bazılarının koltuk takımı vardır. Bazıları da otelde yaşar. Bazen her şeyi birden istersin. Bazen de her şeyi bırakıp siktir olup gitmek.
Başka derde ilaç mısın bir tek bende yarayken? Neden böyle olmalıydı gözüm yüreğe bakarken? Aldığım nefes değil sanki göğse şarapnel. Senden haberi olmayanlar sigarayı bırak der. Ben açık sözlüyüm, kusura bakma yarak derdim. Ne aptal adamım lan, kusura bakma yarak geldim. <laughs> Tanrı sana beni öldürmen için mi hayat verdi? Şimdilerde İstanbul'un hangi sokağı gül kokar ben? Ağır şarkı yazan uyuşmuş bir psikopat. Biri oldum seni yastığından kıskanan. Unutmak diye bir şey yok can bedenden çıkmadan. Ben umutlarıma abiyim, bekle biraz daha değil. Her şarkım yapmacık bak senin kadar adiyim. Kalbimi al lan hadi, alsana canim. Doğarken öldüysem sikeyim öyle tarih. Yakışır bensizliğine şekil çocuk diskolar. Benim geçtiğim koridorlar genellikle iz kokar. Defolu montun cebini arar yaşlı polis amcalar. Bırak şurada yatayım lan, bir gram yer kaplamam. Bileklerime kelepçesin ne yazık ki. Kader işte bugünleri de nasip etti. Güllüklerim doldukça ölüm denen bir sebeptin. İnan seni benden başka yazan herkes yeteneksiz.
Senin yokluğunda rakıya aşık oldum ben. Şerefin eksik oldu. Kadeh kalkmışken çok can yakacağım bak. Belki darılırsın, sen gül kokardın ben dikene sarılırdım geleceği unutup. Geçmişten kaçmışız denizden hayal kurup. Gökyüzünde asmışız siz beni unutup.
Geçmişten kaçtınız, yanan bendim. Siz sigara sandınız. Bir hayırdır sevmek, bin aynıdır yalanlar, bin yalandır aynalar. Bir gecemde ayda var. Sen şiirlere aşık olup şairi sevmedin, şiir dolu bu kalp. Mutluluğuna sadaka bir gecem, bin gündüzümden beter bir gece. Bin gündüzü sen ne çeker söyle. Sen kara sevdayı bilir misin? Ciğerden başlayıp kara toprakta biter. Doyamadım gözlerin başkasına mest etsin, hiçbir suçun yok. Baban Kasım'a dert etmiş, vuslata yorgunum artık. Sen gelmek iste, papatyalar yoluna secde etsin. Yandığım kadar yaktım. Herkes kaçtı bak, avazım çıktığı kadar sustum. Ama duydular ben umut besledikçe. Kalbime vurdular. Seven kadar sevilen de suçlu bak. O melek uçamadı, günlerini seçti, haberi yoktu. Oysa her şerden geçti, bir yara bıraktı. Her dilden keskin ağlayacak omuz vardı. Sen dizlerini seçtin.